Merhaba, kanalıma ve Sinem Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir baklava tarifim olacak. Geçelim hemen malzemelere. 2 adet yumurtayı kabın içerisine alıyorum. Üzerine 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvıyağ, 1 çay bardağı su, 2 yemek kaşığı sirke, sirke yerine limon suyu da kullanabilirsiniz. 1 fiske tuz, 1 yemek kaşığı önceden eritmiş olduğum tereyağı ilave ediyorum. Tel çırpıcıyla karıştırıyorum. Üzerine unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Üzerine bir paket kabartma tozumu ekliyorum. Tahta kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Un miktarı kullanacağınız bardak ölçüsüne göre değişebilir. O yüzden aldığı kadar un koyacağız. Hamurumuz yumuşak bir hamur olacak. Hamurumuzu elimizle iyice yoğuruyoruz. Bir bardak un daha yanıma aldım. Onu da ilave ediyorum. Evet, matımın üzerine aldım. Un serperek hamurumu iyice yoğuruyorum. Hamurumun kıvamı bu şekilde olacak. Hemen bezelere bölüyorum. Ben bezelerimi biraz büyük tuttum. Tek tek açacağım için bezelerimi büyük yaptım. Toplam benim 9 tane bezem çıktı. Ama siz bu şekilde tek tek açamıyorum diyorsanız 40 adet yaparsınız ceviz büyüklüğünde. Onarlı gruplar halinde açabilirsiniz. Evet, hemen ilk bezemde nişasta yardımıyla açıyorum. Üzerine nişasta serperek diğer bezemi de açıyorum. Aynı şekilde aralarına nişasta serperek üst üste koyuyoruz. Evet, bütün bezelerimi yaptıktan sonra üzerine jelatinle kapatıyorum. Buzdolabında 1 saat dinlendiriyorum. Vaktiniz varsa 3 saat dinlendirin. Daha sonrasında daha rahat, daha güzel açılıyor. Evet, hemen dinlenmiş olan ilk bezemden aldım, açmaya başlıyorum. İlk önce bolca nişasta serpin, daha sonra serpmeyin. Yani başta nişastayı fazla kullanmak hiçbir sakıncası yok ama daha sonrasında serptiğiniz zaman pek işe yaramıyor. Yufkanız yırtılabiliyor. Evet, bu şekilde hızlı bir şekilde yufkamızı açıyoruz. Bakın çok da güzel, incecik oldu. Yufkamı ikiye katladım. Kullanacağım tepsinin boyutuna göre kestim.
Küçük parçaları yerleştiriyorum tepsime. Her iki yufkadan sonra ceviz kullanacağım. Evet, ilk yufkamı bitirdim. Geçiyorum hemen ikinci yufkamı açmaya. Bakın dinlenen hamur ne kadar da rahat açılıyor. Dediğim gibi mutlaka hamurlarınızı dinlendirin. Vaktiniz varsa 3 saat dinlendirin. Yoksa 1 saat sonra açmaya başlayabilirsiniz. Bu şekilde yufkanızı açarken mutlaka hızlı hızlı açın. Açmış olduğum yufkamı hemen tepsinin içerisine alıyorum. Diğer parçaları da yerleştiriyorum. Hiçbir parçasını ziyan etmiyoruz. Hepsini kullanıyoruz. Üzerine cevizimi serpiyorum. Üçüncü yufkamı da 4'e katlıyorum. Bu şekilde daha kolay, daha pratik oldu. Ben 3 şekilde size göstermek istedim. Hangisi kolayınıza gidiyorsa onu yapın. Bu şekilde hemen tepsimin içerisine alıyorum. Bu şekilde bitene kadar devam ediyorum. En üstte 3 beze kullandım. Evet, baklavamı bu şekilde hepsini bitirdim, tamamladım. Yan kısımlarını hemen elimize bastırarak içe doğru kıvırıyoruz. Bu arada üzerine serpeceğim yağımı erittim ben. 200 gram tereyağı, bir çay bardağı sıvıyağ kullandım. Tereyağınızı eritirken üzerindeki köpüğünü mutlaka alın. Bugün ben dilim dilim, yani kare şeklinde dilimlerimi kesmek istiyorum. Siz istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Burada serbest. Sormak istediğiniz bir şey olursa mutlaka yorum bölümüne yazın. Oradan sizlere cevap vermeye çalışacağım. Ben baklavamı ertesi gün pişireceğim için yağını verdikten sonra üzerini kapatıp buzdolabında saklayacağım. Siz de isterseniz öyle yapabilirsiniz. Üzerine yağını bu şekilde serpiyorum.
Hafif bıçakla ara kısımlarını ayırarak bu şekilde yağın aralarına gitmesini sağlıyorum. Evet, geçelim hemen diğer kalan kısmı kesmeye. Eğer halen kanalıma abone değilseniz abone olun. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Evet, bu şekilde kesme işlemi bittikten sonra hemen üzerini bir jelatinle kapatacağım. Ertesi gün pişirmek üzere dolaba bırakacağım. Evet, baklava fırına gitmeye hazır. 180 derecede fırınımı açtım, ısıttım. Bir 10 dakika sonra 160'ta baklavamı kızarana kadar pişirdim. Hemen şerbeti hazırlamaya geçelim. 6 su bardağı şeker, 6,5 su bardağı da su kullandım. Ocağın üzerine alıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra 20 dakika kaynatıyorum. Mutlaka bir saat tutun. 20 dakikanın sonunda bir yemek kaşığı dolu değil, bir yemek kaşığı kadar limon ve çay kaşığının ucuyla tereyağı ilave ettim. 5 dakika kaynattım. 5 dakikanın sonunda hemen kontrol ediyorum şerbetimi. Evet, son damlaları böyle bu şekilde ağırlaşıyorsa şerbetiniz tamam demektir. Ama baktığınız biraz katı geldi, şekerleniyor gibi, hemen yarım çay bardağı soğuk su ilave ederek şerbetinizi karıştırabilirsiniz. Baklavam çıktı fırında. Hemen şerbetimi sıcak sıcak döküyorum üzerine. Şerbetim çok soğuk değil, ılık da değil, ılıktan biraz daha sıcak diyebilirim. Eğer baklavanız iyi pişmişse hamurlaşma olmayacaktır. Bunu hiç unutmayalım. Evet, şerbetini verir vermez öyle bir çekti ki çok güzel oldu. Harika bir baklava oldu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle bir yakın çekim alalım. Üzerini ben Antep fıstığıyla süsledim ama bu şart değil. Sade bir şekilde de sunum yapabilirsiniz. Hoşça kalın.